Hazır mısın?
Neye?
Gezegenler hizalanıyor.
Şu anlat bakayım ne olacak bu 25 Ocak'ta?
Ya bak şimdi zaten aslında yavaş yavaş bunları duymaya başladık. Şimdi genelde gökyüzünde bir şey olduğunda şöyle başlıklar atılıyor. Kaderin kapısı açılıyor.
Ha?
Uyanış başlıyor falan, hani böyle şey, böyle Davudi, işte çok gizemli, hani şey değil tabii ki böyle bir şey.
Artık uyansak da.
Yani çok seviyoruz biz Türkiye'de astrologlar ilgiyi çekmek için böyle çok gizemli, çok mistik
Tabii. Bir de hep bazıları sen değilsin o kadar, yani değilsin öyle de devamlı negatif, negatif, negatif. Vallahi ödüm kopuyor birinin bir yazısını göreceğim.
satıyor.
Satıyor ama satmasın yani niye kötülükten, yani korkudan beslenmek yerine pozitiften beslenmek.
Satıyor. Satıyor ama bir şey söyleyeceğim. İzlediğim mesela televizyondaki programlara bak.
Ben izlemiyorum işte.
Hangisi sana, tamam mesela hangisi sana çiçek bahçesi vaat edip aşk, böcek sunuyor, sevgi sunuyor, aşk sunuyor? Nerede kırdılı kurdulu programlar var? Nerede kim kimin tepesinde?
Evet.
Gündüz programları ayrı. Yani bunlar satıyor Sabahcığım, ne yazık ki.
Satıyor evet ama yani korkuyorsun ya. Ya yok işte Merkür geri gidiyor işte şey ev aletleri.
Evet. Sana bir soru soracağım.
Zor.
En son ne zaman çok mutlu oldun?
Yani o göreceli bir şey.
Ama tam senin için, sana göre sen ne zaman en son mutlu oldun?
Aa, zor bir soru. Bilmiyorum.
En son ne zaman üzüldün?
Onu da bilmiyorum.
Bilirsin.
Ama şimdi mutluluk deyince böyle hani çok eller havaya eğlendiğin veya çok güzel bir haber aldığın bir şeyi düşünüyorsun. En son
İnsanlar mutluluklarını hatırlamazlar. İnsanlar genelde üzüntülerini, travmalarını
niye insanlar anılar... Bak şimdi birkaç arkadaş bir araya geldiğinde ne konuşursun? Ağladığın günü değil, mutlu olduğun günü konuşursun. Nasıl eğlenmiştik, nasıl şey yapardık.
değişir. Ne paylaştığına göre değişir. Eğer o arkadaşların seni ayrılmış olduğun sevgilinden teselli etmek için gelmişlerse odana veya evine, yani <laughs> başka bir şey konuşursun.
E tabii.
Ama doğum günü için bir araya gelmişsen veya bir sinemaya gidiyorsan ya da hani kadın gecesi yapalım <laughs> diye buluşursak eğer, hani orada başka bir şeyler konuştur tabii ki.
Evet neyse sonuçta yani hani gezegenler de hizaya giriyor. <laughs> Onlar bir hizaya girdi.
Bunu da buraya bağladık değil mi şu an? <laughs> Bunu buraya bağladık değil mi? Yani bu konu buradan buraya geldi şu an.
Biz giremedik diye. <laughs>
Bir şey yapıyorsun.
Ay sinirim bozuldu. <laughs> Güzel bağladım ama.
Vallahi gerçekten, gerçekten şu an şu şoklardayım.
Hakkımı teslim et. <laughs> Ne kapısı açılıyor? Kader kapısı.
Şöyle, hiçbir kapı açılmıyor.
Ha.
Ne kader kapısı açılıyor ne de büyük bir uyanış var. Ama Özel bir gökyüzü dizimi var gerçekten de. 25 Ocak'la 25 Şubat arası biz gökyüzünde 8 tane gezegeni biz aynı dünyadan baktığımızda, dünya bakışlı aynı hizadaymışçasına göreceğiz.
Ne olacak? Göreceğiz de ne olacak?
Şimdi şöyle mesela bununla ilişkili ne olacak? Geçtiğimiz yıllarda da yaşandı bu. Mesela 1962'de yaşanmış.
Ne olmuş?
1982, şimdi anlatacağım hepsini.
Ha.
1962'de yaşanmış bu. 1982'de yaşanmış. 2000'de yaşanmış. 2012'de en popüleri bu. Hani bilmem ne köyüne gittiler, izleyecekler diye Maya takvimin onu da köyün bütün böyle kanalizasyon <laughs> şeyini patlatıp geldi herkes.
Ay ben gittim.
Kaldırmadı köy çünkü orayı.
Ben oradaydım.
O turist.
Canım bir şey patlamadı. O kadar da kalabalık da değildi.
O bir sürü haber, çok da kalabalıktı yahu.
Yok ayol.
Yok işte Maya takviminin sonu, dünyanın sonu, kıyamet kopacak.
Evet. Evet.
Üzerine filmler çekildi falan filan böyle bir sürü şey. En son 2012'de oldu. Şimdi 2025.
Bu 2012'de 21 Aralık'ta galiba o tarih ya da 12 Aralık mıydı öyle bir şey.
21 Aralık diye hatırlıyorum ben.
Tabii öyle bir şey.
Çünkü bir işte Oğlak gün dönümü falan filan vardı. Çünkü öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Öyle bir şeydi. Onun gibi bir şey mi? O zaman ama kıyamet dediler, onu dediler, bunu dediler. <laughs> Aldım ben gittim. <laughs> Yayın yaptım orada.
Ne kitaplar yayıldı, ne yazıldı falan filan böyle.
Tabii. Yok işte Oprah Winfrey de gelecek, bilmem kim de gelecek falan diye kimse yoktu.
Tabii.
Ama çok eğlenceliydi orası.
Ama Saba oradaydı.
Ama ben oradaydım. <laughs> Çok eğlenceliydi. Bir de oradaki herkes Şirince köyünde işte esnaf şey yapmış.
Ha.
İşte bir anda tam yayında konukla işte konuşuyorsun yayın sırasında. Bir anda bu akşam saat 20'de kıyamet parti anonslar geliyor.
Ama yani Şirince köyünde kıyamet parti hani.
<laughs> Kıyamet ocakbaşı falan çok şeker.
Yani Şirince köy hayatı boyunca böyle bir şey yok.
Çok tatlı, çok güzel bir yer. Gene öyle bir şey mi bekliyoruz?
Hayır.
Ha.
Değil. Ama ben bu olayları, yani bu gezegen dizilimi olaylarına bir dönem olarak ele alıyorum ben. Yani bir dönemmiş gibi değerlendiriyorum açıkçası. Yani işte bu 25 Ocak'la 25 Şubat arası bir şey beklemeyelim. Ama şunu söyleyeyim, mesela bu dizilim, yani bu görüntü Türkiye'den gözlemlenebilecek çıplak gözle göz, yani eğer Türkiye'de hava temizse, işte gökdelenlerden işte yakalayabilirlerse yıldızları, ondan sonra temiz bir hava varsa, bulut yoksa çıplak göze görülebilir ama dürbüne de bakılsa daha da tatlı bir şey olur.
Ha. Teleskopla falan filan da bakılabilir aynen.
Ondan sonra bakılabilir tabii ki. Ben işte bu tarz zamanlara ben bir dönem olarak bakıyorum. Mesela işte 62 yılında olmuş 60'lara bir dönüp bakalım derim. İşte 82 yılında olmuş 80'lere bakalım. İşte 2000 yılında olmuş 2000'lere bir bakalım. 2012 işte 2010'lara bakalım. Şimdiki 2025 işte 2020 ve 2030'lara bir bakalım derim mesela. Ben daha Geniş bir ölçekten daha kuş bakışı bakarak aslında bu tarz eğer ki bunun bir astronomik çok büyük önemli bir değeri tabii ki var. Ama ben bunu bir astrolojik anlamda bir astrolog olarak değerlendirmem gerekirse eğer, ben bunu bir dönem olarak baktığım vakit anlamlı bir veri çıkıyor elime. Yoksa öteki türlü gerçekleştiği zaman o bir aya, 3 haftaya baktığım vakit çok da sağlıklı veri elde etmiyorum. Uzatmayayım, neler olmuş şimdi hemen söyleyeyim. 1960'lara baktığımızda bu 62 yılındaki dizimle beraber ilk defa ondan sonra bilgisayar teknolojisinin temelleri atılmış 60'lar. Çok önemli. Uzaya ayak basılmış.
Aa.
Böyle durumlar var. Ondan sonra rock and roll müziği çıkıyor ve bütün dünyayı kasıp kavuruyor. Bunun için kadın hareketleri, sivil hareketleri, hippie hareketleri falan filan başlıyor böyle dünya çapında. Mesela böyle olaylar var. Şeye bakalım şimdi 80'lere. Ezberimde değil, böyle <laughs> kağıtlarla böyle şey geldim ama mesela 80'lere geldiğimiz vakit 80 dönemine ilk defa mobil telefon çıkıyor.
Tabii canım, nasıl ezberleyeceksin hepsini?
Bak hep teknoloji noktasında gidiyor bir şeyler aslında bu dizilimlerde.
Aa,
Mobil telefon çıkıyor, ilk defa internetin temelleri atılıyor. Yine çok önemli. Video oyunları çıkıyor piyasaya. Ofislere bilgisayar girmeye başlıyor. Ondan sonra mesela 2000'lere geldiğimiz vakit ise ilk defa sosyal topluluklar çıkıyor ortaya.
Doğru.
Dijital topluluklar. Twitter gibi. Twitter'ın kendine has bir ekosistemi var.
Ha, 2000'lerde.
Instagram gibi.
Ha yok, okey.
Hani Instagram gibi, işte YouTube gibi dijital topluluklar çıkıyor ortaya. Sosyal medyadan bir kavramla karşılaşıyoruz.
Evet.
E-ticaret denen bir kavramla karşılaşıyoruz aslında.
Evet.
Hani 2000'lerin <clears throat> konusu da bu dizinler sonucu ortaya çıkan ya da işte biyoteknoloji konusunda çok büyük böyle adımlar atılıyor. Şimdi geldik yıl 2025 Ocak ayı, girdik aslında AI, yapay zeka.
Şimdi çıkacak.
Bak yeni bir şey başladı ve biz yapay zekanın şu an devenin kulağının kılı tarafındayız henüz.
Ha.
O kadar önemli büyük teknolojiler gelecek. O kadar yani yapay zeka çağı atlayacağız aslında, yani öyle bir dünyaya giriyoruz.
Hayır.
Mesela 2 sene sonra belki burada Saba değil, senin belki bir yapay zeka modelin oturup burada kahkaha atacak karşımıza. Asla hiçbirisi senin tadını ve
Benim gibi gülsün de göreyim onu. <laughs> Yapar yapar.